Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Sonic and e, All Star Racing'in ikinci bölümünden devam ediyoruz. Evet, e, az önce bu bölümü ben bir kere denedim Hard'da. E, en fazla üçüncü olabildim. Sıkıntılı bir bölüm ama deneyeceğiz yine de. Karakter seçiminde Team Fortress seçiyorum çünkü Tra- Team Fortress'ın uçağını kullanmak rahat geliyor bana. E, burada da uçak son parkurda işimize gelecek. Burada e, buradaki seçeneklerden handling'i seçiyorum. Yani e, kontrol kolaylığı gerçekten işime geliyor. O yüzden daha rahat oluyorum. Daha rahat ediyorum. İnşallah yapabiliriz. Birinci denemede olmazsa ikinciye deneriz. O da olmadı. Medium'da açarız. Onu da geçeriz herhalde. Başlayalım. Bu arada o en başta e, başlarken e, birkaç kere deneyin. E, motorun arkasında kı- kırmızı bir şekilde yandığında daha hızlı bir başlangıç yaparsınız. Ona dikkat edin. Şöyle drift yaparak da hızlanıyoruz. Aa, yapamadım. O size buz kartopu geldiğinde o kartopunu e, üçünde tek bir kişiye denk getirirseniz adamı donduruyorsunuz. E, Bayağı çok çok yavaşlıyor. Olduğu yerde kalıyor neredeyse bir iki saniyeliğine. Onu yapmanızı tavsiye ederim yani. Ayrı ayrı atmak yerine. Bu arada elime şu an eldiven geldi. Şu an kullanmıyorum çünkü kimsede silah yok. Ama birazdan silah alacaklar. Lazım olacak, o yüzden bastım. Mesela şu an bastı, patladı ama hiçbir işine yaramadı. Bana geldi daha çok. Benim işime geldi. Şöyle şunu da basalım. O... Az önce kutuyu alamadım ben ya. Şöyle diyecektim. Havadaki şeyi buldum. Yerdeki şeyi buldum. Adamın işine geldi. Niye böyle bir şey yaptı? Team Fortress'ın da gemisini hiç sevmiyorum. Aa, All-Star'ımız çıktı. Çok güzel, çok güzel. Çok işime geldi. Gemisini kullanmasını zaten sevmiyordum. Tam gemi yerinde gelmesi de müthiş oldu. Şu an birinciyiz. Arkamızda Ay Ay var. Haritadan gördüğüm kadarıyla. Ve yakın. Alfondur, Ralph'un durursa güzel olur.
Şunu şöyle bırakalım. Sanırım ilk demede... Ah, vurduk. Çok güzel. Güzel oldu bu. Arkaya kartopunu atmak için ilk önce geri tuşuna basılı tutup sonra ateş etme tuşunuza bastığınızda geriye doğru atıyor. Her, herhangi bir skill'de de yapabilirsiniz onu. Mesela bunda da yapayım. Şimdi gemi, la, uçak sıkıntı. Sevmiyorum. Ay ay peşimizi bırakmayacak gibi. Şunu geriye atsam böyle nasıl olur? Sanırım vurdum. Bilmiyorum. Orada az önce attığımız hortum çok kötü bir şey ya. Allah düşmanımıza göstermesin diyeceğim de göstersin. <laughs> Cidden çok kötü bir şey. Size çarptığı zaman böyle ter-, ters çeviriyor sizi. Kontrollerin yönü birden değişiyor. Hele hızlı bir map'teyseniz. Şu an bayağı bir fark açtık. Az önceki oynayışımı gerçekten oranla çok iyi oynadım. <laughs> İyi oldu, tam videoya denk geldi. Şöyle. Şunu atalım geriye. Güzel oldu. Ah, güzel bölüm oldu. Tek seferde geçtik. Team Fortress. Her neyse, bu bölümlük de bu kadar arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.